Fucking
Говорят, все.
Vursana şunu. Ay eline kaçtı.
Bayramlar, hoş geldiniz.
Kara Fatma var ya böyle siyah gene çıkmış kromozom.
Bak kilimi çalmış bak bak.
Maşallah.
What are you doing? What are you doing my friend? İçemiyorum sigara, içeceğim nargile.
Böyle sıkıyorum tamam benim
Lok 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 lok.
Sen kimsin ya ey Amerika? Tom tom tom.
Düştü ya düştü.
Ya
Again, play game, okay, again, again.
Ne hayır lan. Bu diyorsun gördü.
Nice.
Tutukluk yaptı gördün mü? Abi ne diyor işte bana. Kavgada daha vuracağım adam da.
Sarı, sarı. Agresif oynayacağım. 81.
Ya şansa bunu sevdim.
Şunu var ya konfetiyle koyacağım burayı.
Oo.
Git Mali git Mali git. Ya
Sağda
sağda sağda. Bir tane bomba yedim.
Mit mit mit.
Eklemedir koca konak ekleme aman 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 Kayuada.
Duygu sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak. Böyle şarkı mı söylenir lan?
One city.
Tamam tamam blue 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 blue.
One.
<laughs>
Geldi.
Adamın resmini çizdin, resmini. Etrafında.
Ya
Ne diyorsun? Hadi. Vay dur dur.
Tünel olabilir.
Yok.
Çözme.
Solda, solda, solda ha. La sağda, la sağda. La solda.
Behind you.
Oy oy.
Ya vuramadık ya. Vurdu da ölmedi.
Kafamı kırdım daha iyi.
Parça tek.
İşte şu an.
Lan ne yap?
Bir şey <laughs> yerden silah alacağım. Başka silah geldi elime. Kimin bu?
<laughs> Benim de elime başka silah geldi.
Ya.
Bekle ben biraz shift oynayayım.
Yere solda. Hadi hadi. Bir canım kaldı. Arada bağda kaptırdın ama.
Kaç kaç şuradan bakayım.
Düştü lan, bomba düştü.
<laughs> Tabancam bitti.
Bunu da koy.
İş, direkt solda. Üstte solda.
<laughs> Bir kere var ya Nurullah kurban bayram değil tamam köyde. Herkese bayram mesajı atmış bir şeyler falan. Yani Nurullah da <laughs> doğum günü kutlu olsun yazmış ama işte herkes atmış. <laughs> Ya var ya ya. Ya. İçeri gittim bak.
Ya.
Diklofenak sodyum.
Yok.
O cuma
Hızlı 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 hızlı.
Tiyokol şikodif.
Yok.
Propilen, glikol, karbomer, sodyum hidroksit, mentol kristali, saf su, koruyucu olarak etik alkol içerir.
Etik mi etil mi?
Etik alkol.
Bu kadar.
Tam
Solda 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 A'da A'da A'da.
Üstünde. Üstünde.
Aa.
Bir kişi var, bir kişi, bir kişi tek.
Panik ettirme.
Şeyde.
Ha?
<laughs> Ya öyle bir şey yok ya.
Ben 2'ye 1 kaldım sanayım ya. Havlonga gidene ne oldu?
Öldü.
Geberdi aşağı.
Üstündeki sayılara iyi. Şu ekrana ya. Sen bekliyorsun.
Bir kişi var da Allah. Dıngız sattı.
Ya.
Ulan.
Atayım sana dur. Beni bağışla.
Al istem.
Abi kullanamıyorum ben sizi de.
Elim ısınana kadar NF yedim.
Attım.
Onu abra nasıl uzanıp aldın?
Girsenize.
Kara vur Ali, kara vur. Nasıl gelelim?
Short. Kar bana sıkıyor. Siz oradan girseniz kara vuracaksınız onu.
Bir ölmedi lan. La adam.
Left left. Zing zing.
Nice.
Kulağım ağrıyor.
Ya kulağım ağrıyor.
<laughs> Uygulam uygulam he. La la la.
Gel geri gel.
Ya böyle bir şey var mı ya? Apaylo. Apaylo. Apaylo, Apaylo. Bak o Apaylo ne diyor? <laughs> Tek taşımı kendim aldım, tek taşımı kendim taktım. Onu vuracak da bilmem ne. Sadakallahu lazım. Kaç kaç kaç. Anam anam. Mahvoldu, mahvoldu, mahvoldu. Thanks.
Maşallah.
What are you doing? What are you doing my friend?
İçemiyorum sigara, içeceğim nargile.
Böyle sıkıyorum tamam mı? Benim